Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ford Courier aracına 420 litre port bagaj uygulaması ürünümüzü sunacağız. ABS termoform plastik malzemeden üretilen 420 litre port bagajı, su geçirmez yapısı ve yüksek taşıma kapasitesi ile öne çıkar. Ürünün ölçüleri ve özellikleri ise modelden modele farklılık göstermektedir. Port bagajlar genellikle kurulumu kolay, sağlam ve dayanıklı malzemelerden yapılmıştır. Ürünün ölçüleri uzunluk 154 cm, genişlik 80 cm, yükseklik 45 cm'dir. Araçta port bagajın takılacağı alanı belirleyin. Bu genellikle aracın çatı taşıyıcıları veya arka kısmı olabilir. Birinci port bagajı araca takmadan önce, aracın kullanım kılavuzunu veya üreticinin talimatlarını okuyun aracınızın maksimum taşıma kapasitesini belirlemenize ve port bagajın doğru şekilde takılmasına yardımcı olacaktır. İkinci port bagajın araca takılabilmesi için, genellikle port bagajın altında bulunan montaj kollarının, aracın taşıyıcılarına veya arka kısmına montajı gereklidir. Bu kollar, genellikle bir vidalı bağlantı veya kilitli bir klips ile sabitlenir. Üçüncü port bagajın montajını tamamlamadan önce, bağlantı elemanlarının sıkı olduğundan emin olun. Port bagajın güvenli bir şekilde sabitlenmesini sağlayacaktır. Dördüncü port bagajın yüklenmesi, aracın taşıma kapasitesine uygun olmalıdır. Aracın stabilitesini ve güvenliğini sağlamak için önemlidir. Beşinci port bagajın taşınması sırasında, yükün araçtan düşmesini önlemek için, yükü sıkı bir şekilde bağlayın ve her zaman yükünüzü kontrol edin. Bu adımları izleyerek, port bagajınızı aracınıza doğru bir şekilde monte edebilir ve güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Diğer hizmetlerimizi incelemek için global web sitemiz olan www.atesmotors.com web adresimizi ziyaret edebilirsiniz.